Burada. Yurt dışında hayvanı kimden alıyorlar? Tarım Bakanlığı'nda çalışan bazı bürokratlar aynı zamanda yurt dışında, Macaristan'da mesela, başka ülkelerde kurdukları büyükbaş ya da küçükbaş hayvan ticaretiyle ilgili şirketler var mı? Çok önemli bir şey soruyorum. Tarım Bakanlığı, vatandaşa ucuz gıda sağlaması gereken Tarım Bakanlığı ne yazık ki bununla uğraşmıyor. Bürokratlarının bu işten sermaye sahibi olmasıyla uğraşıyor. Hal böyle olunca net bilgi olarak söylüyorum.
Net bilgi olarak söylüyorsun.
Daha önce ben bu bilgileri paylaştım. Dolayısıyla şimdi bir kez daha tekrar ediyorum. Tarım Bakanlığı'nın danışmanlarından var, Tarım Bakanlığı bürokratlarından var, yurt dışında kurulmuş şirketler var ve elimizde uluslararası ticaret sicil gazeteleri var. Ve biz bakın bunu yayınladığımızda bize açılan bir dava var. Ne diye biliyor musun? Reddetmiyorlar, hayır demiyorlar. Diyor ki şirketimizin gizliliğini siz ifşa ettiniz. Bakın ben buradan söylüyorum.
İçerikle ilgili bir dava yok.
İçerikle ilgili, şirketimizin gizliliğini, ortakların gizliliğini ifşa ettiniz. Ben buradan söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin aleyhine olabilecek bir noktaysa, vatandaşın sofrasındaki 1 gram eti alıp sen kendi kursağına alıyorsan